Herkese merhabalar arkadaşlar. ÖSYM tadında beşi bir yerde dokuzuncu dersimizi yapacağız. Hemen beklemeden sorulara geçelim arkadaşlar. İlk sorumuz polinomla alakalı çok tatlı bir soru. Dikkat gerektiren bir soru. Soru şöyle. Diyor ki bütün terimleri tek dereceli olan neymiş arkadaşlar? Bütün terimleri tek dereceli olan bir px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan dörttür. Buna göre px polinomunun x kare eksi dört ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi soruyu baştan okusak ki denk, e, dikkat ederseniz elimizde bir px polinomu diye bir denklem yok. Yani denklem biz oluşturacağız. E, baştan itibaren okursak px polinomunun x eksi iki ile bölümünden, yani bu ne anlama geliyordu arkadaşlar? p ikinin dört olduğu anlamına geliyordu. E, buna göre px polinomunun x kare eksi dört, demek ki bir px denklemi oluşturacaksak ki buna göre oluşturmamız gerekiyor. X kare eksi dört ile bölümünden arkadaşlar ben bölüme bx diyorum arkadaşlar. Artı kalan zaten bölen ikinci dereceden olduğuna göre ax artı b olması gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada biraz yorum yapması zor oluyor. Elimde p iki var zaten, o da şurayı sıfır yapıyor. O işime yarıyor ama başka hiçbir şey bulamıyorum. Ee, peki bakın bu tip sorularda eğer yorum yapmakta zorlanıyorsanız söylenen şartlarda rastgele bir polinom yazın. Ne diyor? Tek dereceli. Mesela bu ne olsun? X üzeri beş olsun. Eksi üç x küp olsun. Artı dört x mesela. Şimdi bütün terimleri tek dereceli olan bir polinomda arkadaşlar dikkat ederseniz burada sabit terim yok. Sabit terim olmadığına göre demek ki bu polinomun P sıfırı arkadaşlar sıfır olması gerekiyor. Yani yeni bir şey daha bulduk. P sıfırın sıfır olması lazım. Peki şuraya baktığımızda ben burada P sıfır yazdığımda x yerine sıfır yazdığımda zaten şu A X gidiyor. Yalnız buradaki ifadede B X ile çarptığımda buranın tek dereceli olmasını da düşünmem gerekiyor. Şimdi bakın B X'te bir kez x üzeri çiftli terim olmamalı. Eğer varsa burada çarpıldığında üstler çift olur. O zaman B X'teki bütün x'lerin üzeri tek olması lazım. Sonra B X'te artı c gibi bir sabitin olmaması lazım. Çünkü c gibi bir sabit olursa eğer burada c'yi burayla çarptığımda cx kare bir de sabit gelir. Şimdi tam sabiti şuradaki b ile yok edebilirim ama şu cx kareyi yok etme şansım yok. O zaman demek ki B X'te sabit terim yok arkadaşlar. Sadece tek e, derecelilerden oluşan x'li ifadeler vardır. O nedenle ben burada x yerine sıfır yazarsam şu b sıfır da sıfır olur arkadaşlar. E sıfır çarpı burası gider zaten. O yüzden P sıfır eşittir sıfırdan arkadaşlar A X de gider. Buradan B'nin sıfır olduğunu anlıyoruz. Bakın B'nin sıfır olduğunu anlıyoruz. Demek ki bizim P X'imiz arkadaşlar x kare eksi dört çarpı Bx artı A X şeklindeymiş. Şimdi P ikiyi kullanabiliriz artık.
P iki eşittir buradan arkadaşlar. X yerine iki yazarsam burası zaten sıfır oluyor. iki a eşittir dört. P ikinin dört olduğunu söylemiştik. Buradan a eşittir iki bulunmuş oluyor. Demek ki bizim kalan fonksiyonumuz a iki olduğuna göre arkadaşlar b'de sıfır, şu kalan x fonksiyonuydu. Kalan x fonksiyonumuz iki x, yani şıklarda C olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Çok tatlı, çok efsane bir soru olmuş arkadaşlar. Polinom sorusu. Devam edelim. Peki ikinci sorumuz. İkinci sorumuz da arkadaşlar çarpanlara ayırma, sonra e, temel kavramlar karışık, çok tatlı bir soru oluşturmuşlar. Şimdi bakın ne diyor soruda. Diyor ki m asal sayı, m neymiş arkadaşlar? M asal sayı ve n pozitif tam sayı olmak üzere. Yani bunları okuduğumuz zaman bu soru değer verme sorusu. Bunu anlıyoruz zaten. elli bir çarpı m artı bir eşittir n kare eşitliğini sağlayan kaç farklı m asal sayısı vardır diye sormuş. Bakın arkadaşlar elli bir çarpı m artı bir eşittir n kare. Bu bir burada çok işime yaramıyor ama karşıya attığımda n kare eksi bir, iki kare farkı oluşuyor. elli bir çarpı m eşittir. Yani değer verecek düzgün bir hale getirmem lazım. N kare eksi bir oldu. Bu iki kare farkı arkadaşlar. elli bir çarpı m eşittir n eksi bir çarpı n artı bir. N pozitif tam sayıydı. Burada iki tane çarpan elde ettik arkadaşlar. Bakın ne yaptık? iki çarpan elde ettik. Ve bu durumda ne olur burada arkadaşlar? elli bir çarpı m e, ifadesinde bakın m de asal sayıydı. N eksi bir ile n artı bir arasındaki farkta dikkat ederseniz ne arkadaşlar? N eksi bir ile n artı bir arasındaki fark iki. N eksi bir ile n artı bir arasındaki fark neymiş arkadaşlar? iki. Yani çarpanlardan biri diğerinden iki fazla olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi elli birin e, mesela yanına iki fark desem m elli üç olabilir mi? M elli üç olsa peki m asal sayı demiş. elli üç asal sayı mıdır arkadaşlar? elli üç asal sayıdır. Herhangi bir sayıya bölünmez. elli bir çarpı elli üç olabilir. O zaman m'in ilk değerini bulduk. M elli üç olabilir. Peki bundan iki eksik, elli birden iki eksik olan kırk dokuz olabilir mi? Yani kırk dokuz çarpı elli bir, kırk dokuz asal sayı değil, kırk dokuz m olamaz arkadaşlar. Peki başka elli bir çarpanlara ayrılır mı? Rakamları toplamı altı, üçün katı arkadaşlar. üç çarpı on yedi çarpı m. Şimdi m'den öyle bir asal çarpan gelmeli ki e, bunlardan biriyle çarptığında biri diğerinde iki fazla olma şartını sağlamalı. Bakın on yedi mesela, on yediden iki eksik on beş olmasını m'e beş verirsem ben beş ile üçü çarparım burada arkadaşlar. Ne olur? on beş çarpı on yedi. Biri diğerinden iki fazla mı? iki fazla. M'in beş olduğunu da bulmuş olduk. Başka? Mesela on yediden iki fazla on dokuz. M'e herhangi bir değer verip de üçte çarptığında on dokuz çarpanını bulamayız arkadaşlar. O nedenle M ne oldu buradan? M bir elli üç olabildi. Bir de M beş olabildi. Yani M asal sayı olarak elli üç ve ikisi de beş de asal sayı arkadaşlar.
Demek ki iki farklı değer alabiliyormuş. Bakın efsane bir soru. Yani olimpiyat mantığında bir soru arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz fonksiyonlarla alakalı arkadaşlar bir soru seçtim. Diyor ki gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir x eksi iki fonksiyonu veriliyor. F bileşke f bileşke f bileşke f n eksi yüz doksan yedi olduğuna göre n kaçtır ki burada f'lerin sayısı yüz taneymiş bakın. Şimdi bileşke fonksiyonda en içten başlayarak arkadaşlar, en içten başlayarak tek tek bulunup gelinir burada. Neydi burada? F, en içteki f n'i alayım bir önce. Şimdi ilk f, fn dediğimiz değer x yerine götürüp n yazdığımızda ne olur? N eksi iki olur. O zaman ikinci f'te n yerine ne yazacağız arkadaşlar? Şöyle bir tek tek yazayım da unutmayalım. İlk fn'in sonucu ne çıktı? N eksi iki. Sonra f yerine ne yazacağız arkadaşlar? F n eksi iki yazacağız ikincide. E buradan f n eksi iki, x yerine getirip de şurada n eksi iki yazarsak n eksi dört olur. E bu birinci de arkadaşlar. Şu ikinci f'te bulduğum sonuç. Sonra üçüncü f'te bulduğum sonuç. Bu sefer bunun sonucunu ne bulmuştuk? F n eksi ikinin sonucunu n eksi dört bulmuştuk. Bir sonraki f'te o zaman n eksi dördü yerine yazacağız arkadaşlar. F n eksi dört ne çıkar? N eksi altı çıkar. Bakın dikkat ederseniz ne oluyor burada arkadaşlar? iki, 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 iki azalarak gidiyor. Nokta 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 gittik. yüzüncü F'te bakın yüzüncü F'te F yerine önce ne yazacağız arkadaşlar? Şimdi birincide n yazdık. İkincide n eksi iki. Üçüncüde n eksi dört. Bakın ikinin bir katı, ikinin iki katı. Ee, böyle devam ederseniz e, şimdi ikinin e, ikincide ikinin bir katı. O zaman bir eksik bir eksik gidiyor numara sayısına göre. O zaman yüzüncü de arkadaşlar n eksi e, doksan dokuz katı ikinin. ikinin doksan dokuz katı ne yapar arkadaşlar? yüz doksan sekiz yapar. X yerine biz n eksi yüz doksan sekiz yazdığımızda arkadaşlar bunun sonucu ne çıkar? X yerine yazdığımızda şurada n eksi yüz doksan sekiz eksi ikiden bunun sonucu n eksi iki yüz çıkar arkadaşlar. Buna ne demiş? En sonuncuya eksi yüz doksan yedi demiş arkadaşlar. iki yüzü karşıya atarsak n eşittir üç, yani Ceyhan bulunmuş olur. Bakın bir daha söylüyorum arkadaşlar. İlk f yerine n yazdığınızda fn değerimiz n eksi iki olur. E bulduğum sonucu götürüp ikinci f'te yerine yazacağım. Bu sefer f n eksi ikiyi bulacağım. E, n yerine n eksi iki yazarsam bunun sonucu n eksi dört olur. Sonra n yerine n eksi dört yazacağım bu sefer bir sonraki fonksiyonda. Burada x yerine n eksi dört yazarsanız ki n eksi altı olur. Bu böyle devam edip gidiyor. Birinci, ikinci, üçüncü. Bakın ikinci de iki çarpı bir. Üçüncü de iki çarpı iki burası bakın. Yüzüncü de F n eksi e, yüzüncü olduğuna göre arkadaşlar doksan dokuz çarpı ikiden yüz doksan sekiz olur. E, n yerine getirip de daha doğrusu x yerine eksi yüz doksan sekiz yazarsak bu n eksi iki yüz olur. Bu da eksi yüz doksan yediymiş. Buradan da soruya kurban olduk. Yani farklı bir soru türü gelebilecek bir fonksiyon sorusuydu ki yani son seneler hep hem T Y T'de hem A Y T'de ikişer soru sormuşlar fonksiyonda arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir logaritma sorusu, taban değiştirme mantığını anlatacağımız bir soru. Şimdi bakın bizim bildiğimiz logaritma iki tabanda üçün a olduğu, logaritma üç tabanda beşin b olduğunu biliyoruz. Logaritma on tabanındaki taban yazılmamış. on tabanda kırk beşin a ve b cinsinden değeri nedir? Bakın arkadaşlar iki tane verilmiş, bir tanesinin de sonucu bunlara bağlı isteniyor. Bu taban değiştirmedir. Peki tabanı neye göre değiştireceksiniz? Her iki logaritmada da kullanılan bir sayı varsa tabanı ona göre değiştirin ki burada her ikisinde de kullanılan sayı ne arkadaşlar? üç. O zaman biz üç tabanına göre taban değiştireceğiz. Bunu biz üç tabanına göre değiştirdiğimizde arkadaşlar logaritma üç tabanda kırk beş ne yapıyorduk? Ee, üssü yukarıya, aş-, tabanı da aşağıya logaritma o tabanda yazıyorduk. üç tabanında on. Bunu çarpanlara ayırsak kırk beş dokuz e, çarpı beş arkadaşlar. Yani logaritma üç tabanda dokuz artı logaritma üç tabanda beş oldu yukarısı. Bölü arkadaşlar. on da neydi? on beş çarpı iki. Onu da tabana dağıtırsak logaritma üç tabanda beş artı logaritma üç tabanında iki. Bildiklerimizi yazalım. Şimdi şu dokuz ne arkadaşlar? üçün karesi. Bakın şurada bulayım onu ben. Logaritma üç tabanında üçün karesi ki buna tekmeyi vurup buraya atabiliyorduk. Bu iki çarpı logaritma üç tabanda üç, yani orası iki çıktı arkadaşlar. iki artı logaritma üç tabanda beşi zaten biliyoruz b'ydi. Bölü b artı logaritma üç tabanda iki. Bakın arkadaşlar iki tabanda üç a ise logaritma üç tabanda iki bir bölü a olur. B artı bir bölü a eşittir. Yukarısı iki artı b oldu arkadaşlar. Aşağısı payda eşitlersek A B artı bir bölü a mı oldu? Şimdi yukarıyı e, aynen yazıp şunu ters çevirip çarparsak a buraya çarpım olarak gelir. iki a artı A B bölü A B artı bir bulunmuş olur. Nerede bu arkadaşlar? iki A artı A B bölü bir artı A çarpı B A şıkkında verilmiş. Logaritma ile ilgili taban değiştirme gelebilecek soru kalıplarından biridir arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Son sorumuz da arkadaşlar e, aslında bütün kaynaklarda karşınıza çıkan bir soru türü. Bunu hem türevde soruyorlar arkadaşlar hem de parabolde soruyorlar. Diyor ki fx eşittir x kare artı bir fonksiyonunun y eşittir x eksi iki doğrusuna en yakın noktasının koordinatlar toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar ben bunu parabolden çözeceğim. Türevden çözmeyeceğim. Parabol çözümü daha kolay işin, işin açıkçası. Şimdi bakın şu doğruya ki bu doğrunun denklemi ne verilmiş? Y eşittir x eksi iki doğrusu verilmiş. Şimdi diyelim bunu en yakın nokta şura olsun. Tam buradan geçip Parabolümüze teğet olan arkadaşlar bir doğru çiziyoruz. Ve tabii şu doğruya da paralel olacak. Şimdi iki doğru birbirine paralelse bunların eğimleri aynıdır. Yani bu y eşittir x ise bu da y eşittir x. Sadece artı c kısmı değişir arkadaşlar. Şimdi bu durumda parabolle doğru birbirine teğet. O zaman ortak çözümde delta eşit sıfır olması gerekir. Hemen nedir? X kare artı bir ile ne yapıyorum? Y x artı c'yi birbirine eşitliyorum. Ortak çözüm demek zaten şu fx de y demek değil miydi arkadaşlar? X de y olduğuna göre birbirine eşitledim. Attım sola. X kare eksi x eksi c artı bir eşittir sıfır oldu. Bunun deltası sıfır olmalı arkadaşlar. Ya daha doğrusu bu bir tam kare olmalı. O zaman b kare eksi dört a c eşittir sıfır olmalı. B dediğim bir arkadaşlar. bir eksi dört çarpı bir eksi c. C'si arkadaşlar bunun eşit sıfır olacak. İçeriye dağıttım. bir eksi dört artı dört c eşittir sıfır. E, üç oldu, karşıya attım. C buradan üç bölü dört bulunmuş oldu arkadaşlar. Yani bu ifade neymiş? X kare eksi x, e, c yerine de eksi şey üç bölü dört yazarsam eksi üç bölü dört artı birden arkadaşlar burası bir bölü dört olur. Şimdi bunun tam kare olması lazım. Bu tam kare ise eğer bu nedir arkadaşlar? X eksi bir bölü ikinin tam karesidir. Demek ki burada teğet noktası x eşittir bir bölü ikiymiş. Şimdi bizim şu teğet noktamızın bir bölü iki olduğunu bulduk. Ne isteniyor bizde? En yakın noktasının koordinatlar toplamı. Yani bunun y'si de lazım. Nerede yerine yazacağım? Şimdi şunu tam bilseydim burada da yerine yazabilirdim ama şimdi şu kesirle uğraşmayayım. Getirip direkt şurada yerine yazıp bulayım y'yi de. Y eşittir arkadaşlar. X bir bölü iki idi. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört artı bir oldu ki buradan beş bölü dört çıktı bizim y bileşenimiz. İstenen bunların toplamı arkadaşlar. bir bölü iki ile beş bölü dördü toplarsanız şurayı iki ile genişleteceksiniz. Sonuç yedi bölü dört bulunmuş olur. Yani D şıkkı. Yani artık klasikleşmiş bir soru aslında arkadaşlar ama yine de arkadaşlar öğrenciler zorlanıyor burada. Bir tane de olsa soru alayım dedim. Böylece bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.